Anlayışla karşılarsın umarım. Buraya baba. Kimi kandırıyorsun? İş atıyor. Ben düşer miyim bu oyunlara? Düşmem.
Could you pass me the soap? I can't reach.
Bak bak bak. Şimdi ben o sabunu götürdüğüm zaman elimden tutup beni çekecek. <laughs> Falan. Ne yapıyorsun sen ya falan. Ben de onu iteceğim falan. Öyle bir senaryo izle.
No wasteful.
Savurgan olabileceğini biliyorum ama en azından ailem kesinlikle böyle derdi.
At least, that's what my parents would definitely say.
Sesin net gelmiyor. Şu perdeyi aç bakalım bir.
Would you mind going outside and closing the door?
Tabii ki.
I need to get dressed.
Giyinmem lazım. Tabii tabii sıkıntı yok ya. Ya abi ne var oğlum, oyunu denedim Allah Allah, bug var mı diye. Sonra görüşürüz, tamam mı?
Okay?
Hadi görüşürüz.
Good luck.
Bak böyle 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 yapıyor. Niye böyle yapmıyor, böyle yapıyor?